Var.
Say o zaman.
Sen iyi bir arkadaşsın. Kalbin tertemiz.
Eğlencelisin.
Sen bir orospu çocuğusun.
Arkadaşım, ne yaptın kendine?
Saçlarım güzel değil mi? O yüzden tanıyamadınız beni.
Amına koydumun Hakan Balamir'i, bu nasıl tip lan bu?
Bir zıpladın, iki zıpladın. Üçüncüde kucağıma zıplarsın.
Ama siz de arada bir kucağımızdan inin be koçum.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam baba.
Abi biz arkadaşlarla kendi aramızda da konuştuk. Şu köşede bir yer yapsak. Biz öyle orada kalsak kendimize.
Neresi başı sonra hayatım. Bir de yerimi beğendireceğiz size.
Mesut sensin değil mi?
Mesul benim baba.
Bu kardeş niye konuşuyor?
Bu kardeş bir daha konuşamaz. Sen konuşma Soner. Baba istediğiniz yerde yatabilirsiniz kafanıza göre.
Eyvallah. Sen abilerle konuşurken lafa girme, tamam mı?
Karıya gidiyoruz, geliyor musun?
Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim derman.
Baba.
Beni dövdüler abi dediği zaman pezevenklerin elinden gittim aldım.
Onun saçları var diye kıskanıyorsun herhalde. Siz Keloğlan'a bakmayın. Bizi çekemiyor işte.
Evet Keloğlan, bizi çekemiyorsun. Bırak, mutluluğumuza engel olmaya çalışma.
Mevzu ne? Öp beni, yut beni, yala beni, şap beni, şup beni, manyak manyak işler.